Zamanın birinde hocasına talebesi gelir ve hasbihal ettikten sonra hocasına der ki, hocam sana bir soru sormak istiyorum. Hocası da buyur evladım der. Hocam şu an birçok şehirde ve ülkede o kadar çok gurular var ki, koçlar, rehberler var ki, bunlar belirli ilkelerle, prensiplerle, öğretilerle talebelere yön veriyorlar. Talebelere istikamet veriyorlar. Bizim çevremizde ise, bizim şehrimizde ise bunlar çok az ve azınlıkta. Acaba neden? Bir de bunlar, bizde olanlar da başkalarından öğrendikleri, ezberledikleri öğreti ve ilkeleri bize uyguluyorlar, taklit ediyorlar. Neden diye soruyor. Hocası da şöyle cevap veriyor. Diyor ki evladım sen bana iki tane soru sordun. Bu iki sorunun tek bir cevabı var. Sana o cevabı vermek istiyorum. Biliyorsun ki Hindistan'da yılan oynatıcıları var. Onlar yılanları oynatıyorlar, insanları eğlendiriyorlar ve para kazanıyorlar. Bu gurular da insan oynatıcılarıdır. Onlar da insanları eğlenerek öğreniyoruz diye onları oynatırlar, kandırırlar ve ücretlerini alırlar. Onların ofislerine gittiğinde ofisleri doludur. Halbuki hakiki hocalar öğrencileri için çalışırlar, gece gündüz ve onlar eğer çalışmamış olsalar bu dünyada kaliteli, nitelikli insanlar yetişmezler. Sana söyleyeceğim odur ki talebe hakiki hocaları arayıp bulmalı, yılan oynatıcılarından yani insan oynatıcılardan uzak durmalıdır. Talebe de teşekkür ederim diyor. Şimdi arkadaşlar talebe, talebe yani öğrenci hocanın hakikisiyle sahtesini ayırt edebilen kimsedir. Peki bir öğrenci hocanın hakikisiyle sahtesini nasıl ayırt eder? Yılan oynatıcısıyla insan oynatıcısını nasıl ayırt eder? Arkadaşlar, Şimdi ben size yirmi bir yıllık okul idareciliğim, öğretmenliğim esnasında edinmiş olduğum öğrenci tiplerini size anlatmaya çalışacağım. Ve bu öğrenci tiplerinden temelde altı tane öğrenci tipi var. Sadece bir tane öğrenci tipi hakiki hocayla sahte hocayı, insan oynatıcıyla insanı yetiştirecek olan hocayı ayırt edebilir. Diğer beş tanesi asla ayırt edemez. Etme şansı yok. Çünkü istikameti yanlış. Şimdi bugün size ben o öğrenci tiplerini anlatmaya çalışacağım. Siz de hangi tipe giriyorsunuz onu kendiniz fotoğrafını çekerek kendi kendinize söyleyin ve olmak istediğiniz öğrenci olmaya çalışın arkadaşlar. Şimdi benim yirmi bir yıllık öğretmenlik ve idarecilik sürecimde en çok karşılaştığım öğrenci tipi el arabası tipi arkadaşlar. El arabası tipi. Bu öğrenci tipi nasıl el arabası itelendiği zaman gidiyorsa bu öğrenci de itelendiği zaman gidiyor. Onu itekleyeceksin el arabası gibi sürekli. Ders çalıştın mı? Ödevini yaptın mı? Kitabını okudun mu? Hadi al oku. Alırsınız kitabı eline verirsiniz. Alırsınız kalemi eline verirsiniz. Başında durursunuz sürekli. Bu el arabası tipi öğrenci. Bunu bıraktığın anda durur. İtelediğin anda da gider. En çok karşılaştığım öğrenci tipi bu arkadaşlar. Bundan uzak durmak lazım. Bu öğrenci tipleri öğrencilik döneminde aklını başına almayıp devam ederlerse hayata atıldıklarında itelenmezler, dürtülürler arkadaşlar. Hayat bunları dürter. Ama öyle böyle dürtme değil. Öyle böyle tokatlama değil. Döve döve öğretir hayat. Söve söve öğretir hayat. Onun için el arabası tipi olmaktan kendinizi koruyun arkadaşlar. Çok var el arabası tipi öğrenci. Ve bunlar pek böyle bir amaca, bir hedefe, bir gayeye doğru da yürümekte zorlanırlar. Zorlanırlar. Arkadaşlar, ikinci karşılaştığım en çok öğrenci tipi de hangisi biliyor musunuz? Tüplü öğrenci tipi. Tüplü. Ne demek tüplü öğrenci tipi? Gazla çalışan. Sürekli motive edeceksin onu.
Annesinden babasından sürekli motivasyon bekliyor. Öğretmeninden sürekli motivasyon bekliyor. Ortamından sürekli motivasyon bekliyor. Ay motivasyonum düştü. Ben burada çalışamam. Arkadaşlar, önceden öğrencilere araç üzerinde not tutmayı öğretirlerdi. Bir atın sırtında, bir devenin sırtında bir araçla giderken not tuttururdu hocalar. Bunun anlamı şu: ilim her şartta yapılır arkadaşlar. İlmin yapılamayacağı, öğrenilemeyeceği hiçbir şart yok. Şu arkadaşımızı uyandırır mısınız? Arkadaşlar uyuma yok. Uyuma moduna geçmek yok. Tamam mı? İlim uyanıkların yapacağı bir şeydir. Uyuyanların değil arkadaşlar. Top, düzgün otur evladım. Topraklama modundan çıkın. Tamam mı? Şöyle düzgün oturun. İlme hürmet ederseniz ilim sizin kulağınıza gelir. Kalbinize iner. İlme en büyük hürmet de oturuşladır arkadaşlar. Tamam mı? Oturuşladır. Duruşladır. İlim o kadar kıskanç bir şeydir ki, o kadar kıskanç bir şeydir ki kendisine en ufak hürmetsizlik yapana asla kendisini teslim etmez arkadaşlar. Onun için de eskiler kitabın, defterin üzerine bile lüzumsuz bir şey koymazlarmış, ilme hürmetsizlik olur diye. Ve o ilim kendisini bana açmaz diye. İlmin, ilme hürmetsizlik, ilmin bereketini kaçırır arkadaşlar. Bereketi ne demek ilmin bereketi? Az öğrendiğiniz şeyle çok şeyi kavrarsınız. Bu ilmin bereketidir. Az öğrendiğiniz şeyle çok şeyi kavrarsınız. Ama bunun yolu da duruştur arkadaşlar. Oturuştur. En başta öyle başlar. Şimdi bu gazlı tip öğrenci, onu motive edeceksin. Sürekli hep motivasyonu dışarıdan bekliyor. Öğretmeni yan bakmış ona. Öğretmenim bana yan baktı, çalışmıyorum. Öğretmen ona sert konuşmuş. Öğretmenim bana sert konuştu. Sert konuştu. Ben çalışmıyorum. Ben bıraktım. Hani böyle şeyler olur ya, e, bu bin dokuz yüz altmış kuşağıyla da doğanların onlara anlatılan bir hikaye var. Böyle dinden soğutmak için. Şöyle gençken işte saçlarım uzundu, camiye gittim. İmam bana saçların niye uzun dedi, hakaret etti. Sen böyle Müslüman erkeksin, kadın gibi saçlarını uzatamazsın dedi. Hakaret etti. Ben de kızdım, bir daha camiye gitmiyorum. O gençliğimde imam beni kızdırdı, ben de gitmiyorum.
Benim çok yakınım bir mecliste bunu söyledi. Ben gençken dedi, İsmail dedi, gençken dedi, böyle saçlarım lüle lüleydi. İşte mahalle camisine gittim İstanbul'da otururken. O camideki imam bana hakaret etti, aşağıladı. Ben de kızdım, bir daha gitmedim camiye. Peki dedim, size bir şey sormak istiyorum. Sizi parasal olarak kandıran, parayla kandıran, parayla kötülük yapan insanlara karşı da paradan bıkıp paradan kaçtınız mı dedim hiç. Yok dedi. E paraya gelince kaçmıyorsun da hocaya gelince niye kaçıyorsun dedim. Paraya gelince onu almak için her türlü kavgayı veriyorsun. Paradan vazgeçmiyorsun. Ama dine gelince, ama namaza gelince, ama değere gelince kaçıyorsun. Öğrenci de şimdi, hoca bana kızdı. Onun için ben çalışmıyorum. Hoca beni motive etmiyor. Hoca kırıcı konuşuyor. Tüplü öğrenci tipidir o. Tipik. Tipli öğrenci, tüplü öğrenci. Gaz varsa çalışıyor, gaz yoksa çalışmıyor. Bu öğrenciden de bir şey olmaz. Tüpü bir gün boş kalır. Mesela bunlar ileride görev dönemine başlarlar. Bir kurumda çalışırken işte amirim bana sert yaptı. Onun için işi gevşekten alıyor. İşte eşim bana sert yaptı. Onun için ev işlerini boş veriyor. Hep bunların temel şeyi beni mutlu et. Bu tüplü tiplerin temel şeyi beni mutlu et. Hep mutlu et beni. Onun için bu tüplü öğrenci tipi arkadaşlar, bundan da bir şey olmaz. Onu söyleyeyim. Çabuk heveslenirler bu tüplü öğrenci tipi. Bir bakarsınız hevesi acayip derecede tavan yapmışsa harıl harıl çalışıyor ama hevesi tükenmişse horul horul uyuyor. Çalışmayı bırakıyor. Çabuk çabuk yükseliyor, çabuk çabuk düşüyor. Tüplü öğrenci tipi arkadaşlar, bundan da bir şey olmaz. Birinci tip neydi? El arabası tipi. Anne babanız takip ederse, hocanız takip ederse, itelerse çalışıyorsunuz, itelemezse çalışmıyorsunuz. El arabası tipi. Sizi motive ederlerse çalışıyorsunuz, motivasyonunuzu düşürürlerse çalışmıyorsunuz. Hangi tip? Tüplü tip. Bundan da uzak durmamız lazım. Bu, bu da yetiştiremez kendisini. Üçüncüsü arkadaşlar, karşılaştığım üçüncü öğrenci tipi turist tipi. Turist.
Bunun bütün derdi de gezmek, tozmak. Hocalar bıraksa da şöyle çıksam bahçede bir tur atsam. Hocalar bıraksa da arkadaşlarla bir şu sokakları bir dolaşsam, bir şehri bir dolaşsam. Hocam ne zaman gezmeye gidiyoruz? Hocam ne zaman falan yere gidiyoruz? Ne zaman filan yere gidiyoruz? Hep bir yere gitme derdinde. Bu turistik de öyle. Sürekli bir yere gitme derdinde. Organize yapıyorlar. Cumartesi nereye gidiyoruz? Pazar nereye gidiyoruz? Akşamleyin nerede buluşuyoruz? Falan gün nerede buluşuyoruz? Tatilde nereye gidiyoruz? Sürekli bir yere gitme derdinde. Bu turistlikler de böyle. Sürekli bir yerde. Bunlardan da binane olmaz. Sürekli gezenlerden de binane olmaz arkadaşlar. Evet, dışa dönük sosyal yönünüz gelişir ama öğrenmeniz gereken bilgi ve becerileri edinemezsiniz arkadaşlar. Edinemezsiniz. Turist tip bunu ne yapamaz? Başaramaz arkadaşlar. Birinci tip neydi? El arabası. İkinci tip neydi? Gazlı, tüplü öğrenci tipi. Üçüncü tip neydi? Turist. Dördüncü, sürekli oyun diyen tipler. Oyun tipi. Tamam mı? Bunun bütün derdi de bilgisayar oyunları, telefonda oyunlar. Bütün derdi bu. Günde yedi sekiz saat oyun oynuyor. Ondan sonra da okula geldiğinde hocam ben uyanamadım. Hocam ben kalkamadım. Hocam ben fırsat bulamadım. Çünkü oyunun başında. Sürekli derdi oyun. Oyun, oyun, oyun. Arkadaşlar, bakın şu an bilgisayar, internet, telefon kullanımlarının Türkiye'de yüzde doksan üç oranında oyun için kullanılıyormuş gençler tarafından. Çok facia bir şey bu. Her bilgisayar olan genç, her telefon olan genç, yüz kişiden doksan üç kişisi oyun için kullanıyor. Öyle araştırma yapmak, inceleme yapmak, belirli konuların e, içeriğini öğrenmek, bunlarla ilgili yok. Oyun. Hem de ne oyun. Şu an dünyada en büyük sektör oyun sektörü gençler için. Ne paralara satılıyor oyun, oyun şirketleri.
Tabii her dönemin kendine göre oyunlar. Bizim, ben siz yaşlarındayken Tetris oyunu vardı. Herkes Tetris oynuyordu. Herkes. Acayip satıyordu. Benim bir arkadaşım Tetris oyunları satıyordu. O hocam diyor, ayda sattığımın hesabını bilmiyorum. Herkes onu oynuyordu. Age of Empire vardı. Şimdi onun versiyonları da çıktı. Strateji oyunu. Herkes onu oynardı. Sabahlara kadar. Araba yarışları vardı. Onu oynarlardı. Futbol oyunu şimdi hala var, devam ediyor. Arkadaşlar, oyun bitmez. Oyun bitmez. Oynamayın demiyorum ama hep oynamayın. Hep oynamayın. Ben de oynadım. Oynamadım değil. Ama hep oynamadık. Hep oynarsanız öğrenciliğinize yazık olur arkadaşlar. Oyun tipi, sürekli oyun diyen öğrenci tipi zamanını kaybeder, zamanını şaşırır arkadaşlar. Zamanını şaşırır. Birinci öğrenci tipi neydi? El arabası. İkincisi neydi? Evet. Tüplü öğrenci tipi. Üçüncüsü neydi? Üçüncü öğrenci tipi neydi? Turist öğrenci tipi. Peki var mı bu üç öğrenci tipine giren? Tabii hiç kimse girmez. Girer miyiz öğrenci tiplerine, değil mi? Yani ben el arabası tipi değilim. Ben tüplü öğrenci tipi değilim. Ben turist öğrenci tipi değilim. Ee, dördüncüsü neydi? Evet, sürekli oyun diyen öğrenci tipi. Sürekli oyun. Bilgisayarda oyun, telefonda oyun, boşlukta oyun. Sürekli oyun. Arkadaşlar, beşinci tip sürekli eğlence peşinde olan, zevk peşinde olan öğrenci tipi. Bunların tipik özelliği şu arkadaşlar. Eğlendiği yerde kendini mutlu hissediyor, eğlenemediği yerde kendisini mutsuz hissediyor. Hocayı da, hocayı da şöyle ayırıyor. Eğlendiren hoca iyi hoca, eğlendirmeyen hoca kötü hoca.
Bizim lise dönemindeyken bir coğrafyacımız vardı. Çok eğlenirdik onun dersinde. Coğrafya dersinde çok eğlenirdik. Ama üniversite sınavına geldiğimizde en çok kızdığımız hoca oldu. Çünkü bize coğrafya öğretmemiş. Bizi eğlendirmiş ama bize coğrafya öğretmemiş. Avcılığı severdi. Sürekli avcılıktan bahsederdi. Biz de dersi kaynatmak için ona avcılıktan sorular sorardık. O da başlardı avcılığı anlatmaya. En son hafta sonu nerede ava gitmiş, ne vurmuş onu anlatırdı. Sonra da ders biterdi. Böyle biz iki sene geçirdik. Ama en çok sevdiğimiz hocaydı. Ama şimdi bana gelip sorduğunda en çok kızdığım hoca. Bir de bizim bir edebiyat hocamız vardı. Edebiyat hocamız da müsaade ederdi, sınıftan dışarı çıkardı. Ödev kontrolü yapardı. Hoca kontrol yaparken biz kapıdan dışarı çıkardık. Sınıf boşalırdı. altmış beş kişiydi bizim sınıfımız lisedeyken. altmış beş kişiyle okuyorduk. altmış beş kişi boşalırdı. beş, altmış kişi boşalırdı, beş kişi kalırdı. O edebiyat hocasını da seviyorduk. Çünkü onun dersinde dışarı çıkıp geziyorduk. Okul bahçesinde top oynuyorduk. Eğleniyorduk. Geziyorduk. Onun için de edebiyat hocası dedim mi bizim bir numaralı hocamızdı. Neden? Çünkü bizi başıboş bırakıyor. Ama üniversite sınavının dönemine geldiğimizde en çok eğlendiğimiz, en çok sevdiğimiz hoca edebiyat hocamız değil, en nefret ettiğimiz hoca. Üniversite birinci sınıfa gittiğimde o hocayla karşılaşmıştım ve o hocaya şunu söylemiştim. Hocam sana hakkımı helal etmiyorum dedim.
Hocam çıkarttınız.
Efendim?
Siz çıkmışsınız ama.
Ama kim çıkardı?
Hoca çıkardı ama.
Yani o göstermeden kapıyı açıyor. Ya onun da işine geliyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bak, sizi eğlendiren, sizin istediğinizi yapan, sizin arzu ettiğiniz şekilde hareket eden hoca yılan oynatıcısıdır. İnsan oynatıcısıdır. Sakın onlara kanmayın. Sakın onlara aldanmayın.
Ben sizi burada eğlendirebilirim. Ama bak sırtım terliyor bir şeyi kavratmak için. Neden? Ben çünkü insan oynatıcısı olmak istemiyorum. Ben öğrencimize yol göstermek istiyorum. Pişman olacağı yola, sürece girmelerini istemiyorum. Onun için ne yapıyoruz? Çırpınıyoruz. El arabası tipi olmayı bırakın arkadaşlar. Tüplü tip olmayı bırakın. Turist tip olmayı bırakın. Oyun ve eğlence peşinde koşmayı bırakın arkadaşlar. Oynamayın demiyoruz. Ama hep oynamayın. İnsan sürekli öğrenirse bu sefer de zihni bönleşir. Eğlenecek tabii ki. Gezecek tabii ki. Ama vazifelerini ihmal etmeden bunu yapacak. Şimdi kaç tip oldu? Neydi birincisi? El arabası tipi. İkincisi? Tüplü öğrenci tipi. Üçüncüsü? Turist öğrenci tipi. Dördüncüsü? Oyun peşinde koşan öğrenci tipi. Beşincisi? Eğlence peşinde sürekli hocam beni eğlendirsin. Hoca tiyatro oynasın sınıfta. Güldürsün bizi. Eğlendirsin. Vay be, bir matematikçi ki nasıl güldürüyor, nasıl eğlendiriyor bizi. En sevdiğim zevkli ders. Niye? Eğleniyor çünkü. Arkadaşlar bak, eğlendiren, bak buraya dikkat edin. Eğlendiren hoca konuyu öğretmez. Konudan zevk almayı öğretir. Anladınız mı? Konuyu öğretmez, konudan zevk almayı öğretir. Size konudan zevk alma değil, konunun bilgi ve becerisi lazım. Siz onun için burada kırk dakika duruyorsunuz. Onun için oturuyorsunuz. Size konunun bilgi ve becerisi lazım. Ama bunu güzel bir şekilde öğretirse o zaman Ali Gül Ala olur. Beşinci öğrenci tipini de söyledik. Altıncı öğrenci tipine geliyoruz. Altıncı öğrenci tipi arkadaşlar, bu öğrenci tipi gerçekten ülkenin önünü açan, bir milletin geleceğinin ufku olan ve o topluma en faydalı, en hayırlı işler yapan, icatlar yapan, toplumun önünü açan öğrenci tipi arkadaşlar. Bunlar var ya, altın gibi kıymetli öğrenci tipi. Altın gibi. İdealleri peşinde koşan öğrenci tipi arkadaşlar. Altıncı öğrenci tipi, idealleri peşinde koşan öğrenci tipidir.
Peki birisinin idealleri peşinde koşması için ideali olması lazım. Peki bir insan kendisine nasıl ideal koyar? Arkadaşlar, bakın ya heveslerinizin peşinden koşuyorsunuz ya da ideallerinizin peşinden koşuyorsunuz. Arası yok. Ya heveskarsınız, heveslerinizin peşinden koşuyorsunuz ya da idealistsiniz, idealistler ideallerinizin peşinden koşuyorsunuz. Heveslerinin peşinde koşanların hepsi kaybeder arkadaşlar. Ama kendisine ideal koyup, nedir mesela? Ben liseyi bitirinceye kadar en az iki dil öğreneceğim. Bu bir idealdir bakın. Ben liseyi bitirinceye kadar en az iki yüz kitap okuyacağım. Klasikleri bitireceğim. Bu bir idealdir bakın. Ben liseyi bitirinceye kadar, inşallah liseyi bitirinceye kadar on tane ülkeyi gezeceğim. Bak bu bir idealdir. Ben liseyi bitirinceye kadar en az bir enstrüman veya bir sanat dalında veya bir spor dalında spor yapacağım. Bir sanat dalında da o sanatın püf noktalarını öğreneceğim. Bak bunlar idealdir. Ben liseyi bitirinceye kadar temel dersleri adam akıllı öğreneceğim. Arkadaşlar üniversite hazırlık kursuna gidiyordum. Bir hocamız derse geldi. Derste dersi değil, önceden elde ettiği birikimini aktarıyordu. Ben hocaya şunu söyledim. Hocam, çünkü liseden bunun acısını yaşadığım için, hocam lütfen dersin konusunu anlatınız. Birikiminizi anlatmayınız. Bu dersin konusu şu, bu konuyu anlatmanızı istiyoruz. Biz buraya bunun için geldik. İdealist öğrenci hocayı bile uyarır. Hocayı bile uyarır. Ama idealist değilseniz, el arabası tipiyseniz, tüplü tipseniz, turistseniz, Oyuncu tipseniz, eğlence peşinde koşuyorsanız, iyi hoca, kötü hoca ayrımı eğlenceye göredir. Ama idealist bir tipseniz, idealist bir tipseniz, ideallerinizin peşinde koşan bir öğrenci tipiyseniz, o zaman sizin ilkeleriniz var ve o ilkelerinizin peşinde koşarsınız. Hedefleriniz var ve o hedeflerinizin peşinde koşarsınız. Rabbim hepinizi idealist öğrenciler yapsın inşallah. Kendisine idealler koyan ve o idealler uğrunda mücadele eden öğrenciler yapsın inşallah. Teşekkür ediyorum. Evet, dersimiz burada sona ermiştir. Hepinize hayırlı dersler diliyoruz.